OlimpikGün benim için güzel geçiyor. Hazırlamış oldukları bu program çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Her Haziran olacak galiba bundan sonra, öyle duyduğuma göre.
OlimpikGün gerçekten çok iyi geçiyor, çok heyecanlı.
Bugün halat çekme yarışması yaptık.
Busenaz ablayla beraber ringe çıktım.
Özel bir gün. Yani çocuklarla bir arada olmak da çok güzel. Yani onların heyecanını hissedebiliyorum açıkçası. İnşallah bu olimpik günün ruhunu çocuklara daha çok aşılayıp olimpiyat altın madalyasına giden yolda en iyi şekilde gideriz diye düşünüyorum.
Öncelikle sesimin kısılmasından günün nasıl geçtiğini anlayabiliriz. Gerçekten birçok branşı çocuklarla birlikte hem birkaç hareket göstermeye çalıştık. Çok eğlenceliydi. Çocuklar çok ilgiliydi. Sürekli yeni şeyler öğrenmek, öğrendiklerini de test etmek istediler, yapmak istediler. Çocukların bizden görüp veya bizden öğrenip buradan tek çıktığında olimpik branşlarımızdan herhangi birini yapmış olması veya bugün gidip bir tanesinin kayıt olması, ileride birer olimpik sporcu olabilmesi bizi çok mutlu edecektir.
Bugün burada Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi sayesinde geleceğimiz, umudumuz, yeni nesil gençlerimizle birlikteydi. Onlarla birlikte olmak bizim için çok heyecan vericiydi, çok mutluluk vericiydi. Onların enerjisi bize de enerji kattı ve günümüzü güzelleştirdiler.
205 dünya ülkesinde kutlanmakta olan OlimpikGün bizde de bugün burada kutlanmaya başlandı.
Olimpiyat şampiyonu sporcumuz, boksörümüz Busenaz Sürmeneli, olimpik milli judocumuz Bilal Çiloğlu ve yine olimpik judocumuz Feyyaz bizimle beraberdi. Onlarla beraber sporcular onlara ilham verdiler. Gelecekte bir olimpiyat şampiyonu nasıl hazırlanır, neler yapar, hikayelerini dinlediler. İstanbul'un gençlerini de böylece çocuklarını ve gençlerini de bugün de bir araya getirmiş olduk. Ben bu organizasyonda emeği geçen Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi olarak İBB Spor İstanbul'a, İstanbul Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ve destekçimiz Trendyol'a çok teşekkür ediyorum.
Olimpiyat ruhu, olimpizm, çocukların birbirleriyle olan fair play anlayışı, yardımlaşması, saygı duyması ve sporu sevmeleri açısından önemli bir gün.
125 yıllık bir kültür. Bu kültürün getirdiği bir sürü değer var. Bugün burada yapmaya çalıştığımız şey çocuklarla beraber bu olimpik değerleri hareket ederek, öğrenerek keşfetmelerini sağlamak ve onu benimsemelerini sağlamak.